Çukurova'dan dünyaya açılan 5 Ocak televizyon ekranlarından herkese harika bir gün, harika yarınlar dileyerek bugün programımızı açıyoruz her zaman olduğu gibi. Bugünkü program konuğumuz sevgili Zeycan Kılıçaslan, pardon Karaaslan diyecektim. Kılıçaslan. Zeycan Hanım hoş geldiniz televizyonumuza. 5 Ocak yayın grubu olarak sizi burada ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Tamer Bey. Hoş buldum. Teşekkür ediyoruz.
Efendim sizi Zeycan Kara Kılıç, niye Kara Aslan'a takıldım ben de bilmiyorum.
Kılıçaslan.
Zeycan Kılıçaslan'ın kamuoyunda çok bilindik bir simasınız siz.
Kılıçaslan.
Ancak bilmeyenler için de bir Zeycan Kılıçaslan tarifi yapabilir misiniz rica etsem? Programı öyle açmış olalım en azından.
Evet, öncelikle sevgili Adanalılar, kıymetli hemşerilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Kucak dolu tüm Adana halkına buradan selam gönderiyorum.
Teşekkür ederiz biz de. Adana halkı adına size teşekkür ediyoruz efendim.
Zeycan Kılıçaslan, annem, bir evlat sahibi, Diyarbakır Çermik kökenli bir ailenin kızıyım, Türkmen bir aileye mensubuz.
Evet.
11 kardeşiz. Kısaca Zeycan Kılıçaslan bu.
Harika. Peki Zeycan Kılıçaslan Adana siyasetinin neresinde? Bize birazcık ondan tarif eder misiniz? Biraz oralara girmek istiyorum direkt.
Evet. Zeycan Kılıçaslan siyaseti yani yaklaşık 17-18 yıldır aktif siyasetin içerisinde olan bir Zeycan Kılıçaslan.
Evet.
2006 senesinde iktidar bir partide AK Parti İl Kadın Kolları Başkan Yardımcılığı yaptım. Tanıtım Medya Başkan Yardımcılığı. Akabinde İl Başkan Yardımcılığı, tabii ki siyasete Sayın Mustafa Attoroğlu il başkanımızla <clears throat> siyasete atıldık.
Hı hı.
Fikret Yeni ve rahmetli Ziyaettin Yağcı, Allah rahmet eylesin, başkanımızla birlikte 16 yıla aşkın aktif bir siyasetin içerisinde siyaset yaptık.
Evet.
AK Parti siyasetinde.
Peki Zeycan Hanımcığım, bir şey sormak istiyorum.
Geçmişim AK Parti, evet.
Bu sizin söyleyecekleriniz önemli çünkü.
Adana kadınlarının siyasetteki yeri yeterli mi sizce? Yani yeterli bu kadar yeter diyor musunuz? Ya da daha mı fazla kadın sayısının çoğalması mı gerekiyor?
Ben hep kadın odaklı siyasete, ilk kadın kollarında başladığım için gerçekten Adana bu konuda yetersiz olduğunu düşünüyorum. Tamam, bizim kadın kollarımız var örgütün içerisinde, örgütü il kadın kolları, ilçe kadın kolları ama tabii ki gönül ister ki kadınlarımıza daha çok öncelik versin.
Hı hı.
Kadın siyaseti gerçekten daha da düzgün yürüttüğü için kadınlarımıza sahip çıkalım. Ben de bir kadın siyasetçi olarak tabii ki önceliğim kadınlardır.
Evet. Peki, şimdi biz biliyorsunuz programımızın adı Tamer Gözüdeli ile Gündem Sanat Programı.
Evet.
Daha çok sanat programları da yapıyoruz ama mesela atıyorum siyasetçilerle de program yapıyoruz. Fakat dönüyor dolaşıyor, orada da programın finali ya da ortasında ya da başında şuraya geliyor konu. Sanatla ilgisine geliyor konuklarımızın. Sizin sanatla ilginiz ne derece?
Yani siyaseti seven sanatı da seviyor.
Harika.
Tabii ki sonuçta sanat bu ülkenin gerçekten en önemli değerlerinden biridir. Yani sanata değer vermek. Ben de bir sanatsever bir siyasetçi olarak gerçekten sanata çok büyük bir saygım var.
Teşekkür ediyoruz efendim. Size bunu sizden duymak, aktif siyaset yapanlardan bu tarz yaklaşımları duymak bizi çok mutlu ediyor. Bu Adana sanatçıları olarak ya da Adana'da sanat yapan, aktif sanat yapan arkadaşlar adına konuşuyorum bu lafı.
Evet.
Peki, Zeydan Hanım, şöyle devam edelim mi? Ne dersiniz? Zeycan, bakın Zeydan Hanım diyorum size ya. Zeydan, Zeycan hep çağrışım yapar bende de bu kadar da çağrışım olmaz ama çok dedim evet. Program öncesi de size hep yanlış telaffuzlarda bulundum ama özür diliyorum bunun için.
Estağfurullah.
Zeycan Hanım, şöyle yapalım mı? Programı şöyle akıtalım mı daha doğrusu? Ne dersiniz? Sizin de fikrinizi alayım. Ve Zeycan Kılıçaslan'ın Adana siyaseti ve özel hayat hakkında neler yapıyor? Onunla biraz bize bilgi verir misiniz?
Şimdi Adana siyasetinde tabii ki geçmişim AK Parti siyasetinden Cumhuriyet Halk Parti, şu an Cumhuriyet Halk Parti Yüreğir Belediye Meclis Üyesiyim. Yaklaşık 3 seneye aşkın Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar'la yollarımız kesişti. İyi ki de Cumhuriyet Halk Partisi'ndeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde meclis üyesiyim açıkçası.
Hı hı.
Onun dışında yani evlilik hayatım, şu an bekar bir kadınım. Bekarım, 17 yaşında bir erkek çocuk annesiyim. Daha çok halka, siyasete ve sahaya zaman ayırdığımız için kısaca Zeycan Kılıçaslan bu.
Hı hı.
Evet. Sizin bir de dernek çalışmalarınız var değil mi Zeycan Hanım?
<laughs> Evet.
Bildiğim kadarıyla Atak Der miydi derneğin adı?
Evet. Ya
Atak Der'i biraz anlatır mısınız? Ne yapıyorsunuz Atak Der'de? Oranın başkanlığını yapıyorsunuz.
evet, evet doğrudur. Şimdi Siyaset ve Dernek STK Başkanlığım, aslen Diyarbakır Çermikli olduğum için Diyarbakır Çermikler Derneği'nde de ikinci başkanlık yaptık. Sayın Başkanımız da Ferhat Akay, burada ona selamlarımı iletiyorum. Ki ben hep siyasette gerçekten hep kadınların ön planda olmasını isteyen bir siyasetçiyim.
Hı hı.
Çünkü çok erken yaşta siyasete atıldım.
Hı hı.
Yaklaşık 17 sene oldu. Ama bunun dışında ne yapabiliriz? Gerçekten o kadar çok böyle mutfakta çok becerikli insanlar, mutfak derken yani şunu şöyle anlayalım. O kadar bilgili ve donanımlı hanımlarımız var ki biz onların bilgilerini, becerilerini sahaya aktaralım ve bu yüzden derneği kurdum ki sanata çok önem verdiğim için de kısa adı Atak Der Derneği, Adana'yı Tanıtma, Kültür, Sanat ve Turizm Derneği Başkanıyım.
Hı hı. Açılımı ne? Harika.
Yaklaşık 2000 kadın üyesi olan bir derneğiz ve Adana'da gerçekten çok büyük bir ses getirdi.
Özür dilerim. Peki bu derneğe sadece kadınlar mı üye olabiliyor?
<laughs> Evet.
Allah Allah, enteresan.
<laughs> Yönetim yönetim.
Yeni duydum bunu.
<laughs> Evet, evet.
Hı hı.
Yani kadınlar siyasette olmalı, kadınlar sivil toplum örgütlerinde önde olmalı. Çünkü başarı kadınlarla olduğu için ben de bu derneği tüm üyelerim kadınlardan oluşuyor.
Hı hı. Niye böyle bir şey gereksinim duydunuz ki sadece kadınlar? Hani şunun için soruyorum bu soruyu da, yani sizi yanlış anlamayın. Yaptığınızı destekliyorum aslında. Kadınların aktif hayatın içerisinde daha yoğun olması için mi böyle bir yola başvurdunuz?
Sosyalleşmek her zaman iyidir. Yani kadınlarımızın daha da çok sosyal ve aktif hem siyasette hem sosyal açıdan bu derneği kurduk ve gerçekten de çok güzel etkinlikler yaptık.
Evet.
Dolu dolu etkinlikler yaptık.
Hı hı.
Bir sene oldu. Biz yılımızı da yaptık. Çok güzel büyük bir coşkuyla kutlama yaptık. İlk Anneler Günü etkinliğimizi Yüreğir Atatürk Kültür Merkezi'nde Yüreğir'in annelerine dokunduk ve çok da güzel oldu.
Evet.
Akabinde Babalar Günü ve biz Babalar Günü'nü de çok güzel bir şekilde kadın askerlerimiz diyorum, bütün kadınlarıma.
Ama dernekte hiç baba yok, değil mi?
<laughs> Yok, baba yok, baba yok.
<laughs> Evet.
Ama şöyle, bu derneğin gerçekten proje koordinatörü Sevgili yani ayrıldığım çocuğumun babası gazeteci Yusuf Ziya Yılmaz oldu. Onun bende çok emeği var. Öncelikle Yusuf Ziya Yılmaz'a da burada çok teşekkür ediyorum.
O zaman Yusuf Ziya Yılmaz abimize de buradan selam sevgilerimizi gönderelim.
<laughs> Evet, buradan Yusuf Bey'e de selamlarımızı iletelim.
Evet.
Evet.
Peki, şimdi bizim program formatımız gereği şöyle bir bölümümüz var. Gelen mesajları seslendiriyoruz. Bazı mesajları, çok sayıda mesaj geliyor da bazılarını seslendiriyoruz efendim.
Evet.
Şimdi bir takipçimiz şöyle bir şey yazmış. Siz bize ve size güzel bir şey söylemiş aslında. Birkaç programdır takip ediyorum programınızı. Kadınlara ağırlık vermeniz takdire şayan demiş. Teşekkür ediyoruz efendim. Adınızı da yazsaydınız adınızı da anons ederdik ama adsız bir takipçimiz adını koymamış.
İzleyicimize buradan çok teşekkür ediyoruz. Selamlarımızı iletiyoruz.
Aynen aynen. Ve bir takipçimiz daha sizin için güzel bir şey yazılmış efendim.
<laughs>
Bu kadar güzel konukları nereden buluyorsunuz diye bir mesaj. Çünkü bir hafta önce de bir kadın konuğumuz vardı.
Evet.
Onunla ilgili de güzel şeyler yazmışlardı. Bu hafta da sizinle ilgili güzel duygu ve düşüncelerini yazan dostlar var. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben Zeycan Hanım adına da teşekkür ediyorum sizlere. Buyurun devam edelim o zaman. Şimdi birkaç tane daha var. Onu da birazdan okumaya devam edeceğim.
<laughs>
Bu arada sadece güzel olan mesajları değil, olumsuz mesajları da olursa, eleştirel mesajlar, tabii belden aşağı vurulmamış mesajları da seslendiriyoruz biz.
Tabii ki. Evet.
Yani hep özellikle seçmiyorum ben güzel mesajları. Şu ana kadar gelen mesajlar güzel mesajlar. Bir kere onu söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki biz iyisi de eğrisiyle de doğrusu da cevaplardan kaçmıyoruz Tamer Bey.
Tabii tabii.
Yani.
Buyurun. Nerede kalmıştık? Sizin lafınızı mı kestim ben?
Evet. <laughs>
Zeycan Hanım, peki şöyle bir şey daha sorayım o zaman size. Madem sorular, ben soruyorum, siz konuşuyorsunuz, ben soruyorum, siz konuşuyorsunuz şeklinde döndü program.
Soru cevap şeklinde, evet.
Evet, evet. Peki bu kadar yoğun trafiğinizin içerisinde özel hayatınıza zaman buluyor musunuz? Mesela özel hayatınızdan kastım şu. Çocuğunuzla ne derece ilgileniyorsunuz? Bu arada Zeydan Hanım'ın da oğluyla da tanıştım. Emircan'dı değil mi adı?
Emirhan.
Emirhan pardon. Emirhan'a da buradan selam, sevgi gönderiyoruz. 10 numara 8 yıldız bir adamdı yani.
<laughs> Evet.
Çok güzel bir çocuğunuz var. Güzel evlat yetiştirmişsiniz. Teşekkür ediyorum.
Evet, çok güzel bir evlat yetiştirdik.
Tebrik ediyorum.
Ebeveynler olarak gerek Yusuf Ziya Yılmaz gerek ben gerçekten oğlumla da gurur duyuyoruz.
Evet, evet.
Başarılı bir çocuk Emirhan.
Yani evet, bazen oğlum zaman ayıramadığım günlerde oluyor. 17 yaşında ergen bir çocuk yani.
Tabii.
Çünkü sürekli sahada olan bir siyasetçiyim. Artı dernek başkanlığım.
Aha.
Yani zaman zaman böyle çatışmalar oluyor ama tabii ki zaman ayırmaya da çalışıyorum. Bir tane evladım var.
Zeycan Hanım, peki Yüreğir Belediyesi'ndeki durum ne? Yani neler yapıyorsunuz orada?
Şimdi
Çünkü Zeycan Hanım kendi de konuşmasında da başında da bahsetti. Yüreğir Belediye'mizin meclis üyesi aynı zamanda. Onun için böyle bir soru sorma gereği hissettim. Neler yapılıyor orada? Yüreğir Belediyesi'ndeki durumlar ne? Güzel mi? Güzel günlere gidiyor mu Yüreğir Belediyesi?
Yüreğir Belediyesi, öncelikle buradan Sayın Başkanımız Ali Demirçalı'ya selamlarımı iletiyorum ve meclis üyesi arkadaşlarıma da selamlarımı iletiyorum. 30 yıl sonra kazanılmış bir belediye. Bu bizim için gerçekten büyük bir zafer, büyük bir başarı Ali Demirçalı'yla. Yüreğir Belediyesi çok büyük bir borç batağındaydı. Bundan önceki dönem belediye başkanımız gerçekten 1 milyar 100 milyona yakın borcumuz vardı ve biz bu borcu kısa bir sürede kapattık ve mali bir disiplin sağladık Sayın Ali Demirçalı Başkanımızla birlikte.
Hı hı.
İzninizle gözlüğümü takabilir miyim?
Tabii tabii tabii.
<laughs> Şimdi Yüreğir Belediyesi gerçekten Yüreğir'in 500 bine yakın bir nüfusa sahibiyiz ve 107 mahallesi olan Yüreğir çok zor gerçekten bir ilçe.
Ne demek?
Kozmopolitik bir ilçe olduğu için.
Hı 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 hı.
Bunun dışında bizim yaklaşık 80 milyon vergi borcumuz vardı. Vergi borcumuzu kapattık. Ve 480 milyar değerinde esnaf ve piyasa borçlarımızı biz kapattık. Son bir yıl içerisinde de Başkanımız Sayın Ali Demirçalı iş akitleri sona eren çalışan ve toplamında 82 milyon 88 bin 300 TL, 307 TL tutarında emekli ve ikramiye tazminat alacaklarını biz ödedik.
Burada durduracağım sizi.
Evet. Evet.
Neden durduracağım? Sevgili Ali Demirçalı ile gene televizyonumuzda bir ziyarette bulunmuştu. Tesadüfen orada ben de bir şey sordum kendisine. Bu arada ben Seyhan Belediyesi emeklilerindenim.
Süper.
Seyhan Belediyesi'nde işte biraz ödemelerle, emekli ödemeleriyle ilgili sorunlar yaşandı. Ali Başkanım'a ben şey dedim. Başkanım, bu Yüreğir Belediyesi'ndeki emeklilerle ilgili ödemeleriniz ne durumda? Benim dedi kimseye 5 kuruş borcum kalmadı. Herkesin parasını ödedik dedi. Ve çok şaşırdım. Neden şaşırdım? Biz de o sırada Seyhan Belediyemizden maalesef ödeme alamamışız. Ya sadece ben değil, 84 tane emekli arkadaş adına bunu sordum.
Ali Başkan'ı biz de takip ediyoruz. Ali Başkanımızı çalışmalarını çok da beğeniyoruz yakından. Biz 5 Ocak yayın grubu olarak Yüreğir Belediye'mizin yaptığı bütün işleri takibindeyiz.
Tabii ki kısa bir sürede borçlu bir belediyeyi alıp ve kısa bir sürede hem bu borcu kapatıp emekli ve tazminatı hak doğmuş kardeşlerimizin Sayın Başkanımız çok kısa bir süre içerisinde emekli tazminatlarını ödedi.
Evet, evet öyleymiş.
Evet.
Harika. Biz de çok mutlu olduk. Yani özellikle Yüreğir'den emekli olan arkadaşlar adına mutlu olduk tabii. Bizi çok da bağlayan bir durum değil ama.
Çünkü başkanımız emekçi ve işçilikten gelen bir belediye başkanımız, halk insanı. Yani halkın burada mağduriyetini bildiği için Sayın Ali Demirçalı gerçekten bu konuda çok güzel bir tevazu örneği gösterdi ve emeklerin de yüzünü güldürdü.
Birkaç mesaj daha okuyabilir miyim? İzin verir misiniz?
Buyurun.
Hazır elimizdeymişken. Çok var mesaj da ama şimdi bir okumaya kalksak 45 dakika sürer. Onun için içlerinden şöyle basıyorum.
Ara ara.
Hangisi denk gelirse onu okuyorum. Kusura bakmayın diğer mesajları okuyamadığım için. Şimdi takipçimiz şöyle bir şey demiş. Siz bakın bu eleştirel bir yerde de bir şey olmuş. Bu eleştiriyi de alıyorum ve sizinle paylaşıyorum. Siz sanat programı yapıyorsunuz, bu siyasetçilerin ne işi var demiş. Efendim, hayatımızda siyaset de var, sanat da var. Bunları çok da ayırt edemiyoruz. Öyle değil mi?
Tabii ki ikisi birbirine bağdaşıyor.
Bağlantılı bir durum.
Evet sevgili kardeşimiz, biz tabii ki hem siyaset hem sanat olacak.
Yani.
Evet. Artı meclis üyemiz gerçekten sanata çok önem verdiği için ben Tamer Bey'i kırmadık. Yayına geldi.
Eyvallah, sağ ol.
Evet biz sanata, evet ve sanata çok önem veren bir meclis üyesiyiz.
Biliyorum. Bu arada Zevcan Hanım, özür dilerim.
Zeycan. <laughs>
Zeycan Hanım'la biz buraya getirtmek için çok mücadele vererek getirdik. Zeycan Hanım'ın yoğun trafiğinin içerisinden bize zaman ayırdığı için tekrar teşekkür ediyoruz 5 Ocak yayın grubu adına kendisine.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi aynı takipçimiz şöyle bir ekleme yapmış. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bu arada konuğunuzun takip etmekten, sizi dinlemekten dolayı rahatsız değiliz. Sadece bunu soru olarak sordum diyor. Yani sizi de görmekten mutlu arkadaşımız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ali İhsan Bey adında bir takipçimiz bize bu yorumu yapıyor. Ali İhsan Bey'e de buradan teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.
Evet.
Evet. Ne konuşalım? Ne diyorsunuz?
Vallahi Tamer Bey, siz soracaksınız. Biz de Adana gündemi.
Bende çok soru var da işte siz de dediniz ya beni çok da böyle sıkıştırmadan sorular sor.
<laughs>
Ben de onun için dikkat ederek <laughs> soruyorum.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Şimdi işin esprisi bir tarafa tabii de. Şimdi Zeycan Hanımcığım şöyle bir şey daha sormak istiyorum size aslında.
Hı hı.
Bu gördüğünüz gibi ekranımızda KC'mizde de Kadın Sanat Siyaset diye bir KC attık ekrana.
Evet. Hı hı.
Kadının biraz önce de programın başında da sordum ama buna benzer bir soru. Bir daha sormak istiyorum. Adana'da bu kentimizdeki kadının siyasetteki, sanattaki, sadece siyaset demiyorum bakın.
Hı hı.
Siyasette ve sanattaki yeri yeterli mi sizce?
Aslında yeterli bulmuyorum. Ben bu derneği kurmamdaki gerçekten en büyük gaye, yani kadınlarımız bazen zaman ayıramıyoruz bir sinemaya gitmeye ya da bir tiyatro, bir seyirci olarak bile katılamıyoruz yani.
Evet.
Yani bu ne oluyor? Sanat bir geri planda kalıyor ve sadece ekran karşısında magazinleri seyrediyor hanımlar.
Hı hı.
Yani biraz da meraklıyız bu tür şeylere <laughs> yani. Ama buradaki özellikle sanatın önemi, bu derneği kurmamızdaki amaç gerçekten Adana için güzel dolu dolu programlar yapalım. Hem kültür var, hem sanat var, hem Adana'nın tarihi var, bilinmeyen. Yani biz yaklaşık Adana tüm ilçelerinde ilçe temsilcileri, kadın temsilcileri atadım ben.
Evet.
Diyelim ki örnek vereyim, bir Yumurtalık ilçemize gittiğimizde o ilçeyi tanıtan, yani sanata dair, tarihe dair ne varsa rahat bir şekilde orada gidip programımızı yapıyoruz. Aynı zamanda ben burada tabii ki Silivri'ye selam olsun. Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'a ve Büyükşehir Belediyesi'ndeki evet, evet, aynen öyle.
Eski adı Silivri, şu an Marmara Cezaevi olarak geçiyor efendim.
Çok değerli başkanımızı da inşallah en yakın zamanda aramızda göreceğiz.
İnşallah.
Adana halkıyla tekrardan buluşacak.
Evet, şimdi bir şey daha soracağım. Bu arada bu derneğin açılımını bir söyler misiniz, seslendirir misiniz?
Kısa adı ATAKDER olan Adana'yı Tanıtma, Kültür, Sanat ve Turizm Derneği Başkanı.
Açılımı. Pekala. Kültür Sanat Derneği olarak geçen bu dernekte sanat adına ne yapılıyor? Bir şey yapıyor musunuz ya da yapmak ister misiniz?
Tabii ki. Şimdi yapmış olduğumuz etkinliklerdeki sanat Adana'da mesela gerçekten o kadar çok güzel seslere sahip olan sanatçı kardeşlerimiz var, ozanlarımız var.
Geri planda ama kendilerini ispatlamak istiyorlar. Bu derneğin de açılımı gerçekten o kardeşlerimiz sahne alsın. Ki Adana'da Ali Turaç bir kardeşimiz var, sanatçı kardeşimiz.
Hı hı.
Ben iki sahnemde, etkinlik yaptığım sahnede sahne aldı. Bayağı da bir izleyici de memnun kaldı. Tabii ki bu Ali Turaç'la bitmeyecek. Diğer kardeşlerimizi de ara ara program yaptığımızda tabii ki davet edeceğiz yani.
Hı hı.
Halkla da buluşturuyoruz aslında yapmış olduğumuz kültür, festivaller, etkinlikler.
Evet.
Bunun akabinde Kültür Turizm Bakanımızla ilgili projelere imza atacağız. Çünkü ben meclis üyeliği adaylığımda ve sürekli sahada olduğumuz için biraz dernek başkanlığını arka plana attık. Ama şu an hem meclis üyeliği hem de dernek başkanlığı daha da böyle bir aktifleştirip kültür ve sanatı doyuracağız.
Entegre edebilirsiniz tabii birbirine.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Onu şey yapabiliriz.
Evet.
Peki bir şey daha aklıma geldi. Demin siz konuşurken neydi unuttum da. Ha şey. Bu dernek binanız var mı sizin?
Evet, evet var.
Nerede? Peki bir şey soracağım. Şimdi ben diyelim ki bu dernek çok ilgimi çekti.
Evet.
Size üye olmaya geliyorum. Ben derken ben eşim, sadece kadın oluyorsunuz ya.
Hı hı.
Eşimi, kız kardeşimi, halamı getireceğim. Nasıl getireceğim?
Hı hı. Yerimiz vardı ama şu an kira sözleşmemiz bittiği için yeni bir dernek binası şey yapacağız. Biliyorsunuz derneklere çok büyük bir destek yok.
Size evet.
Yani kendi bütçemizden, bizim kendi yönetimdeki olan arkadaşlarımız, dernek üyelerimizin bütçeleriyle yani biz tabii ki gönül ister özellikle tüm STK başkanlarımıza, dernek başkanlarımıza böyle yerlerin tahsis edilmesi. Çünkü bir emek var burada, bir çaba var. Çok yakın bir zamanda dernek binamızın açılışını da gerçekleştireceğiz.
Zeycan Hanım, ben size küçük bir öneride bulunacağım. Madem dernek binanız yok ya, siz de sonuç olarak bir siyasetçisiniz ve sonuç olarak Yüreğir Meclis üyemizsiniz.
Evet. Hı hı.
Kurumlarımızdan bir destek alabilirsiniz sanki.
Buradan Sayın Ali Demirçalı Başkanıma sesleniyorum.
Mesela Ali Demirçalı Başkanımıza seslenelim buradan.
<laughs> Evet, seslenelim.
Bu derneğe, bu Kültür Sanat Derneği menşeli derneğimize bir yer tahsisi yapabilirler.
Evet. Evet. Evet.
En azından size ulaşmak için yani ya da işte bu derneğin yönetimindeki birilerine ulaşmak için bir adres gerekiyor ya.
Şöyle biz genelde toplantılarımızı Yüreğir Kent Konseyi'nde, biliyorsun Kent Konseyi Başkanı da Erkan Karakaya. Biz hı hı,
Özür dilerim. Ben şunu söylemek istiyorum. Şunu öğrenmeye çalışıyorum.
hı hı.
Şimdi ben halamı getiriyorum ya size.
Evet, üye yapmak istiyorum.
Halamı nerede üye yapabilirim?
Şu an Dernek yerimiz yok. Açıkçası tabii ki ben siyasi büyüklerimize şahıs olarak bana ulaştığınızda şu an konum olarak Yüreğir Belediyesi'nde olduğum için ve Kent Konseyi bizim toplum, sivil toplum yerlerimizde tabii ki arkadaşlarımız ziyaret ediyor bizi.
Tamam, nasıl ulaşacağız size? Sizin kent konseyi toplantılarınızda birisi geldiğinde size ulaştığında onunla da ilgileniyorsunuz umarım.
Tabii ki, tabii ki, evet.
Harika.
Aynı zamanda Adana Büyükşehir Kadın Kent Konseyi Meclisi'ndeyim. Sevilay Doğan'la beraber dernek çalışmalarımızı da beraber aktifleştiriyoruz yani.
Mesela örneğin ben size bir örnek daha vermek istiyorum. Bu konuyla alakalı bir örnek. Çukurova Belediyesi'nin bu İller Bankası kavşağında bir emekli dinlenme yeri gibi bir yer var. Orayı Kadın Korosu diye bir koro var. İşte o bölgede koro etkinliği yapan bir kadın grubu var.
Evet.
Onlar orayı çalışma alanı olarak kullanabiliyorlar. Muhtemelen Yüreğir'inde, ne bileyim,
Klimayı kapatma şansınız var mı? Astım rahatsızlığı var ama.
pardon. Arkadaşlar klimayı kapatabilir miyiz rica etsem?
Evet. Çok özür, ben astım, klima biraz çarptı beni.
Tamam efendim. Yani illa Yüreğir olması gerekmiyor. Büyükşehir olabilir.
Hayır, hayır.
Sonuçta yani bir sosyal etkinlik için siz bir şey istiyorsunuz.
Tabii tabii.
Burada bir kar amacı bilmem ne filan yok.
Tabii ki. Tabii ki. Sonuçta biz burada Adana'ya hizmet ediyoruz ve gerçekten büyük bir...
Ya Yüreğir olur, Sarıçam olur, Çukurova olur, Seyhan olur, hiç önemli değil. Yani önemli olan bir yer oluşturursanız daha harika olur diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum siz ne dersiniz?
Tabii ki biz de burada mevcut ilçe belediye başkanlarımıza sesleniyoruz. Biz de destek bekleriz.
Tabii tabii tabii. Zeycan Hanımcığım, estağfurullah.
Çok özür dilerim gerçekten. Evet, evet.
Suyunuzdan isterseniz bir yudum alırsanız. Anlıyorum o şey gıcık geldi mi?
Evet, ortam kapalı ve klima ortamı, bir de astım rahatsızlığı olunca biraz tıkandım.
Çok geçmiş olsun efendim.
Sağ olun.
Yavaş yavaş programımızı toparlıyoruz. Sizin eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz ya da bir mesaj vermek istediğiniz bir yerler varsa onu da alalım yavaş yavaş. Sonra da programı toparlayacağım.
Ben daha çok siyasette kadınlarımızın, kadın sayılarımızın, muhtarlarımızın çoğalmasından yanayım.
Hı hı.
Gerçekten kadın varsa siyaset vardır, kadın varsa sanat vardır. Ben burada öncelikle kadınlarımızın önünün açılmasını istiyorum. Yani kadınlar mutfakta o kadar çok becerikli kadınlarımız var ki bunları gayet çok rahat bir şekilde sahaya yansıtabilirler. Ve burada tüm kadın emekçi kardeşlerimize de sevgilerimi iletiyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldığınız, bu yoğun trafiğinizde bize zaman ayırdığınız için 5 Ocak Yayın Grubu adına çok teşekkür ediyorum size efendim. Ben de o zaman şöyle söyleyip programı noktalayayım.
Sevgili takipçilerimiz, sevgili seyircilerimiz, Zeycan Kılıçaslan'la, Yüreğir Meclis Üyemiz ve ATAK Der Başkanımızla birlikte bir program gerçekleştirdik. Umarım keyifli bir yaklaşık bir saat geçirttirmişizdir size ve bir başka programda, başka konukla buluşmak üzere herkese saygı, sevgi, hoşça kalın efendim.